Hindistan hükümeti ülkede yolsuzlukla ve kara para aklamayla mücadele için beş yüz ve bin rupilik banknotları piyasadan çekme kararı aldı. Hükümet kaldırılan paralar yerine beş yüz ve iki binlik banknotların basılıp piyasaya sürüleceğini açıkladı. Kararın ardından bankalarda uzun kuyruklar oluşturan halk ellerindeki artık geçersiz olan banknotları değiştirmeye çalıştı. Hindistanlılar piyasada beş yüz rupiden küçük para bulmanın zor olduğunu belirterek bunun günlük işlerinde sıkıntıya yol açtığını söylüyor.
बड़ी शॉर्टेज है, छोटे पैसे नहीं है, सारी जेब खाली, घर खाली हो चुका है।
Büyük bir açık var piyasada. Elimizde küçük paramız yok.
छोटे पैसे की हर जगह दिक्कत है। दूध लेने जाओ वो नहीं Accept कर रहा, petrol pump वाला पाँच सौ से नीचे का petrol नहीं डाल रहा।
Benim cebim boş. Süt almaya giderseniz sütçü büyük para kabul etmiyor.
सौ का Note की इतनी किल्लत किल्लत हो गई है कि मार्केट में नज़र ही नहीं आ रहा सौ का नोट, तो ऐसे ईद के चांद से भी ज़्यादा हो।
Benzin istasyonunda beş yüz rupiden daha az fiyata doldurmuyorlar. Milyarlarca dolar değerindeki kayıt dışı varlığı ekonomiye kazandırmak ve yolsuzlukla mücadele için söz konusu adımı atan Başbakan Narendra Modi, Hindistan'a karşı savaşan örgütlerin Hint para birimini kullanmasını da kısıtlamak istiyor. Ancak banknotların geri çekilmesi piyasada nakit sıkıntısına yol açtı.